Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, iki sıradan oluşan yazlık örgüleriniz için uygulayabileceğiniz muhteşem bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle iplerimden bahsedeyim. İplerim Etrofil'in Bio Koton ipi arkadaşlar, yazlık örgülerinize çok uygun. yüz gram iki yüz on metre uzunluğunda. Renk kodunu da göstereyim. Renk kodu da şurası arkadaşlar. Almak isteyenler için. İpim gerçekten çok güzel koton bir ip. Anti-peeling özellikli. Birçok örgü alanında kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Modelimin ilmek sayısı iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Şimdi e, modelimiz genişleyen bir model. O yüzden öreceğiniz örgünüze göre ilmek sayınızı daha az atabilirsiniz. Modelim iki sıradan oluşuyor. Örgümün ön yüzünden kuruluyor. Ben şimdi lastik örgü uygulamayacağım. Sadece örgümün ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi ters öreceğim burada. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Modelim aşırı kolay bir model. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım kolaylıkla örebilirler. Yazlık hırkalarınızda, bluzlarınızda çok güzel duracak ajurlu bir model arkadaşlar. Koton iple de harika durdu. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin ilk sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ipime şişime doladım. Yani bir tane arttırma yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimin ikisini birlikte düz örerek kestim. Yani kenar ilmeğimden sonra bir tane arttırdım, bir tane kestim. Yine bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestim. Bir doladım, bir kestim. Modelimin ilk sıra ön yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Bir doluyorum, bir kesiyorum. Bir doladım, Bir kestim. Bir doladım. Bir kestim. Şimdi sıra sonunda üç tane ilmeğim kaldı. Bir tanesi kenar ilmeğim. Bir tane doladım. Sıradaki iki düz ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestik. Şimdi dikkat etmemiz gereken püf noktamız. Örgümün başında dolayarak başladığım için örgümün sonunda dolama yapmıyorum. Eğer ki örgümün sonunda da dolama yaparsam ilmek sayımda artış olur. O yüzden örgümün sonunda dolama yapmıyorum. E, iki ilmeğimi bir ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ilk sıra ön yüzden yapılışı bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi e, ön yüzde yaptığımız işlemin aynısını arka yüzde ters olarak yapıyoruz. Kenar e, ipimi şişime bir kere doladım. Sıradaki iki ilmeğimi ters olarak ikisini birlikte ters olarak ördüm. Bir doladım. İki ilmeği ikisini birlikte ters olarak kestim. Yani örgünün ön yüzünde düz olarak kesiyoruz. Örgünün arka yüzünde ters olarak. Bir doladım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kestim. Bir doladım. İki ilmeği ters olarak kestim. Yine e, sıra sonuna geldim. Şişimde üç tane ilmeğim var. Bir doladım. Sıradaki iki ters ilmeğimin ikisini birlikte ters olarak kestim. Örgümün başında arttırma yaptığım için sonunda arttırma yapmıyorum ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzüne geçtim. Aslında bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Ee, bir sıra daha sizlerle beraber yapalım. Modelimiz tamamen anlaşılsın. Kenar ilmeğimden sonra bir tane doladım. Sıradaki bir düz ilmeğim ve doladığım ilmeğin ikisini birlikte düz olarak kestim. Dediğim gibi örgümün ön yüzünde düz olarak kesiyoruz. Bir doladım. İki ilmeği düz olarak kestim. Bir doladım. Bir kestim. Bir doladım. Bir düz olarak kesiyorum. Bir doladım. Bir düz olarak kestim. Bir doladım. Bir kestim. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeği düz olarak kestim. Örgümün yine sonundayım. Arttırma yapmıyorum. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada bir tane ipime şişimi doladım. Bu sefer bir ters ilmeğim, yine bir doladığım ilmeğim var. Örgümün arka yüzünde olduğum için ters olarak ikisini birlikte kesiyorum.
Bir doladım, iki ilmeğimi birlikte ters olarak kestim. Bir doladım, bir kestim. Örgümün arka yüzünde olduğum için kesme işlemini tersten yapıyorum. Bir doladım. Terste olduğum için ters olarak kestim. Bir doladım, bir kestim. Tekrar bir doladım. Ters olarak iki ilmeğimi birlikte kestim. Örgümün sonunda arttırma yapmadan kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Şimdi iki sıra modelimizi beraber kurmuş olduk. Modelim gördüğünüz gibi açılan bir model. O yüzden e, sizler öreceğiniz örgünüzde ilmek sayısını daha az atarak bu modeli yapabilirsiniz. Yoksa daha da çok açılacaktır örgünüz. Onun için e, gayet hızlı ilerleyen çok güzel bir örgü model çalışması. Bir de ben şu kamera arkasında hazırlamış olduğum parçayı sizle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam yazlık örgülerinize uygun, ajurlu, yani çok güzel çıtı pıtı bir örgü modeli. Şurası da arka yüzü. Arkası da gayet düzgün. Bu modelle çok güzel yazlık bluz örebilirsiniz. E, file gibi çantalar örebilirsiniz. Bebek yeleklerini uygulayabilirsiniz. Koton ipten bebek yelekleri çalışabilirsiniz. Çok güzel olacaktır. E, onun haricinde etol şal örülebilir bu modelden. Daha kalın bir şiş, daha ince bir iple harika dikdörtgen bir etol şal olur. Çok da güzel olur arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yazlık örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Çok güzel, yapımı gayet kolay, hızlı ilerleyen, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla örebileceği harika bir model. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum büyük parça. Bu da şimdi sizlerle beraber örmüş olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.